Evet arkadaşlar, şu anda Van'ın göz bebeği olan Van Atatürk Şehir Stadyumundayız. Van Spor Futbol Kulübü maçlarını burada oynuyor. Şöyle göstereyim size. Kış ayında olduğumuz için zemin biraz kurudu tabi. Şurası kale arkası. Burası protokol tribünün olduğu yer. 2000 kişilik bir alanı var bu bölümün. 2 yıl önce yapıldı. 2018 tarihinde olması lazım. Şurası kale arkası. Bu tarafta yeni yapılan 2020 yılında yapılan tribün. Burası da yaklaşık 2000 kişilik. Şöyle arka tarafı göstereyim size. Burası da kale arkası. Arkadaşlar. Şimdi toplam kapasiteye gelecek olursak. Bu stadyumun 8000 kişilik bir kapasitesi var. İkinci ligde yer alan Van Spor Futbol Kulübü burada maçlarını gerçekleştiriyor. Tabi taraftar grupları da var. Şu karşı alan önceden karakobralar vardı. Şimdi Gölkentlerin olduğu yer oldu. Şu taraf kale arkası. Yeni tribün yapılmadan önce Gölkentler taraftar grubu burada yer alıyorlardı. Bu bölümde ise arkadaşlar Karakobralar taraftar grubu var. Ben Van'a ilk geldiğim zaman Van Spor maçına gelmiştim. Van Spor maçından önce bir konser vardı. Konserde bir bayan sanatçımız bu çalacağım şarkı Kara Kobralarımıza armağan olsun dedi. Orada bayağı bir şaşırmıştım. İlk defa duymuştum Kara Kobraları. Onlar da takımımızı destekleyen güzel taraftar gruplarından biri. Aynı zamanda arkadaşlar futbol müsabakalarının dışında Atatürk Şehir Stadyumu halkın kullanımına da açık. Görmüş olduğumuz tartan pisti de yeni yaptılar. Van halkı istediği zaman hani belli saatler arasında pandemiden dolayı saatlerini biraz daha kıstılar. İstedikleri zaman buraya gelip koşularını, egzersizlerini, sporlarını yapıyorlar. Evet. Bugün Van Spor Tarsus İdman Yurdu maçı var. Ondan da birkaç kare gösterebilirim inşallah sizlere. Eğer tabii kısmet olursa, gol atarsa golleri de göstermek isterim size. Şimdilik Van Atatürk Şehir Stadyumu'ndan anlatacaklarım bu kadar. Eğer bir gün yolunuz düşerse Van Spor maçlarına muhakkak gelin. Ama benim kişisel tercihimdir. Maçı bir taraftar grubu arasında izlemek istiyorsanız kardeşim, ben de bir Gölkentliyim. Gölkentler arasında izleyin.
Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız Van 100. Üniversitesi içinde bulunan Büyük Salon. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Üniversite yerleşkesi gerçekten çok muhteşem bir yerde. Van Gölü kenarına kurulu. Hani böyle dersten çıkarsınız, kafanızı dağıtmak için alırsınız termosa çayınızı, gidersiniz Van Gölü kenarına oturursunuz. Tabi bunu siviller yapamaz. Üniversite öğrencileri için bu geçerli. Burada aynı zamanda kedi evi de var. Kedi villası var daha doğrusu üniversitenin içinde. Yine orayı da gösteririm size. Bugün burada Van Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Kulübü'nün bayanlar voleybol takım müsabakası var. İnşallah o müsabakayı da yine kazanırız. Kızlarımız bayağı bir iyi oynuyorlar. İkinci ligdeler şu anda. Umarım bir üst ligde yine Van ilini temsil etmeye devam ederler. Şimdi yavaştan içeriye geçeceğim arkadaşlar. Yine burada çeşitli aktiviteler yapılıyor. Neler var burada? İçerisi nasıl? Birazdan hep beraber göreceğiz. İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda salonun içerisindeyiz. Çok temiz bir sayı aldık aynı zamanda. Kırmızılılar Van Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Bayan Voleybol takımı. Yeşil beyazlı arkadaşlarımız ise Şırnak'tan gelen misafirlerimiz 73 Şırnak Spor. Şu anda 13-8'lik bir galibiyetimiz var. Şöyle bir içeriği göstereyim size. Görüyorsunuz. Burası kapasite olarak 3500 kişilik bir spor salonu. Van 100. Yıl Üniversitesi yerleşkesi içinde yer alıyor. Önceden de söylemiştik. Şöyle göstereyim size. Zannetmeyin ki Van halkı voleybol sevdalısı değil. Normalde grupları var. Geliyorlar maçlara ama pandemi dolayısıyla biliyorsunuz voleybol maçlarına sadece protokol listesinde olan insanlar alınabiliyorlar. Teknik heyet, sporcular bunlar yer alabiliyorlar. Bu kapalı spor salonu yaklaşık 33 milyon TL'ye mal olmuş. Ben de duyunca biraz şaşırdım. Gerçi normalde diyebiliriz belki. 3 katlı bir spor salonu. Basketbol, voleybol, handbol, okçuluk, jimnastik, judo, boks, tekvando, yüzme gibi alanlarda faaliyet gösteriyor. Tabi atıcılık da var burada, satranç da var. Bu alanlarda faaliyet gösteriyor burası. Burayı yazacak öğrenci arkadaşlar en azından spor alanlarından hiçbirinden mahrum kalmayacaklar. Onu görmüş oluyoruz. Maçı da bir yandan seyrediyorum konuşurken. Şu anda 14-11 öndeyiz. Takım şu anda gayet iyi. Ligde de liderler. Umarım bir üst ligde de yine Van'ı temsil ederler. Pandemi dolayısıyla kapalı diğer salonlar. Açık olanları çektim. Umarım açık olduğu bir gün gelip yine buranın imkanlarından faydalanabiliriz.
Bu alanda yine spor salonunun içinde ayrıyetten bulunan antrenman sahası, basketbol, voleybol, handbol antrenmanlarını takımlar, kulüpler burada yapabiliyorlar. Böyle açık bulduğum yerlere size çekip çekip göstermeye çalışacağım artık. Burası Okçuluk Kulübü'nün olduğu yer. Şöyle dışarıdan bir göstereyim size. Güzel bir tesis ama birçok yeri kapalı. Evet, bu alanda boks ve Muay Thai salonlarının olduğu yer. Sporcularımız burada antrenmanlarını yapıyorlar. Şöyle bir bakalım, eğer çalışma alanı açıksa orayı da göstereceğim size. Ama kapısında burada kilit var. İlerleyelim, bir kapısı daha var. Şuraya bir bakalım. Burası da maalesef kilitli, görüyorsunuz. Şöyle içeriği göstermeye çalışayım yine de dışarıdan. Görünmüyor ama şöyle çalışma salonları var. Devam edelim bakalım. Aradan görebiliyor muyuz? Şöyle çok gizli bir video oldu bu. <laughs> Devam edelim arkadaşlar o zaman.
Bugünkü spor tesisleri gezimizin ardından videoyu sonlandıralım artık. Bugün tek başımaydım. Canım çok sıkıldı. Çektiğim videodan da pek bir şey anlamadım. Bir dahaki videoda eşimle beraber olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum atın. Zili de açın.